Arkadaşlar tunik yapıyorum. Omuzu 12 santim. Önden açık olacak. Temel beden kalıbından da çalışabilirsiniz. Pratik de çalışabilirsiniz. 44 bedenle uyumlu bu. 1,5 metre kumaştan çıkardım. Kollarını farklı bir uygulama yapacağım kollarına. Şuraya tela yapıştırdım, ipek tela iç tarafına. Buraya ya düğme ya çıt çıt yapacağım. İpek telamız şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Çok ince, çok güzel bir tela. Böyle çalışacağız bunu bakalım. Arkadaşlar tuniğimize yaka keseceğiz pratik olarak. Böyle yakamızı ikiye katlıyoruz. Benim tuniğimden de arta kalan 1,5 metreden bu kadar bir kumaş kaldı. Bu kumaştan hem manşet çıkaracağım hem yaka çıkaracağım. Böyle katlıyorum. Şurayı ölçelim. 10 santim. Şöyle 8 santim yeter.
Yakamızı getiriyoruz. Şuraya bir toplu iğne tutturalım. Arka ortası. Şu kumaşımızı şöyle de yapabiliriz, ziyan olmasın diye. Bunun içine tabi tela yapıştıracağız. Bu şekil. Şuradan da dikiş payı veriyoruz. Şuradan yukarıya biraz çıkalım. Arka ortasından yaka ucuna doğru. Böyle. Şuraya tela yapıştıracağız içine. Sonra bu böyle dönütüreceğiz. Bu şekilde. Arkadaşlar yakayı tela koydum iç tarafına. Köşelerini böyle diktim. İki tarafını da ütüledim.
Bu yakamızın o yuvarlak yeri, onun da şu iç tarafı şu şekilde diktim. İki tarafını da diktim böyle. Bu yakayı tam buraya oturtturacağız. Şuradan bir santim çıkış yapacağız. Orayı kapatacağız yani yakayla. Yakamızın telalı olan kısmı şöyle çevirdiğimiz zaman üst tarafa gelecek. Şu şekilde toplu iğneliyoruz. Yakamızı buraya oturtturuyoruz. Kalıpsız pratik yaka kesimi yaptık. Şöyle. Buradan da aynı şekilde bir santim dışarıya çıkış yapıyoruz. Burayı diktikten sonra ters çeviriyoruz. Buradan da bu şekilde dikiş yapıyoruz. Arkadaşlar manşetimiz büzgülü olacak bir kısmı. O yüzden overlock makinesinde büzgü çekeceğim. Burayı düzenlememiz gerekiyor. Burayı 5'e getireceğim. Hepsini 5 yapacağım. Şuradaki ayarı da 4'e getireceğim. Şurayı da, şuradaki kolu da en aşağı indiriyorum. Deneyelim bakalım şimdi. Arkadaşlar kol manşeti bu şekilde de kullanabiliriz. Büzgülü. Fırfır çektim. Kol manşetlerini bu şekilde de kullanabiliriz. Buraya lastik geçirdim. Burasında büzgü var. Yani o şekilde de güzel, bu şekilde de güzel. Arkadaşlar tuniğimize filoto cep çalışacağım. Artan kumaşlarım bu kadarcık.
İç astarını farklı bir renkten yapacağım. Sadece görünen yerine şöyle bu kumaştan koyacağım. İlk önce tuniğimizde tam belimizin işaretini buluyoruz. Orayı işaretliyoruz. Benim belimin işaret yeri 21 santim. İki taraftan da toplu iğne ile işaretledim. Sabunla da çizeceğim. Belimizin işaretini alıyoruz. Bu taraftan da aynı şekilde. 15 santim uzunluğunu 15 santimden vereceğim. Burası da aynı şekilde. Şu şekilde biraz meyil vereceğim aşağıya doğru. 4 santim. Şöyle. Bu tarafta aynı şekilde 4 santimden. Üstte kalan bu parça, gözüken parçayı buraya ilk önce dikiş dikeceğim. Ortadan keseceğim. Şu uçları üçgen şekil vereceğim. Ters çevireceğim. Altta kalan parça şöyle üstte gözükecek şekilde olacak. Arkadaşlar şimdi cep yerlerini belirledim. Sihirli kalemle işaretlerimi aldım. Ayrı bir küçük parçaya da aynı şekilde çizdim. Aynı bunun ölçüsünde üstüne koyacağım bu şekilde.
Buradan dikeceğim. Şöyle yarım milimden dikiş atacağım. Şu kenarlarını üçgen şekil vereceğim. Keseceğim. Ters çevireceğim. Arkadaşlar tuniğimi çıt çıt bastım. Şöyle kolları. Manşetimiz böyle. Şurada bir filoto cebimiz var. Bu şekilde.